アシタカ彦や、そなたには自分の定めを見据える覚悟があるかい。
Ghibli'nin ve Hayao Miyazaki'nin altın dönemini başlatan yapım olan Mononoke Hime, Ruhların Kaçışı ve Pompoko gibi Japon mitlerinden ve folklorundan ilham alarak oluşturulmuş klasik bir kahramanın yolculuğu anlatısı olarak karşımıza çıkıyor.
虫の 国で何かだよ。
Daha önce de bahsettiğimiz gibi Ghibli filmlerinin özüne işleyen temalardan birisi olan doğayla bir bütün olma anlayışının Shishigami yani ormanın ruhu veya tanrısı tasviriyle gerçeklikte vuku bulduğu mistik bir dünya sunan Mononoke Hime, doğa ve insanoğlunun mücadelesi üzerinden sanayileşme ve doğa tahribatı gibi konulara açık eleştirilerde bulunurken bir yandan da kaderi kabullenme veya karşı çıkma ikilemi, insan doğasının açgözlülüğü ve feminist dayanışma söylemlerini alt metinler olarak senaryo içerisine yedirerek çok katmanlı bir anlatı sunuyor. Kendisiyle benzer gelenekten gelen anlatım stiline sahip diğer Ghibli filmleri Nausicaa ve Laputa'ya göre daha ihtişamlı bir destan resmi çizen yapım, orijinallik ve sıradışılık anlamında bu iki eserden ayrılarak Ghibli eserleri içerisinde bu minvalde hazırlanmış hikayeler içerisinde en etkileyici deneyimi sunuyor.
Destansı ve epik ağırlığı olan birçok büyük çaplı serüvenin kurgulanması ve görsel dile aktarılması için aylarca belki de yıllarca emek verilen tarihi dramaların bütün göz alıcılığıyla parıldadığı Studio Ghibli repertuarının arasına bin dokuz yüz doksan beş yılında iki ortaokul çocuğunun saf aşk hikayesini olabildiğince sade ve doğrudan bir dille aktaran bir yapım katıldı. Stüdyonun altın döneminin hemen öncesinde Hayao Miyazaki'nin denetmenliği eşliğinde animatör Kondo Yoshifumi'nin ilk yönetmenlik deneyimi olarak karşımıza çıkan Yüreğinin Sesi, Hiiragi Aoi'nin aynı isimli mangasından bazı öğeler değiştirilerek uyarlanan bir film. Temelinde edebiyata yoğun ilgi duyan Shizuku ve keman marangozu olmak isteyen Seiji'nin çeşitli tesadüfler sonucu birbirine yakınlaşıp kurdukları bağ üzerine odaklanan film, bazen üst düzey bir seyirlik oluşturmanın büyük ölçekli hikayeler ve aşırı sembolik anlatımlar olmadan da mümkün olduğunu gösteren ve seyircisini aşkın masum yönüyle sarmalayan harika bir romantik anime olarak listemizin dördüncü sırasına oturuyor.
できました。
どちらへ？私が送って差し上げましょう。
Listemizin üçüncü sırasında Miyazaki'nin altın döneminin en iyi animesi olarak gördüğümüz, İngiliz yazar Diana Jones'un çocuklara yönelik fantastik romanından uyarlanan Howl'un Yürüyen Şatosu var. Görsel dizayn olarak Fransa'nın Colmar şehrinden ilham alan Miyazaki, şehrin mimarisine Orta Çağ Avrupa yapısını yedirerek filmin sihirli güçlerle dolu fantastik dünyasını daha da güçlendirecek ve seyircisinin temayı kabullenmesini kolaylaştıracak bir estetik arka plan sunuyor. Animasyonun akıcılığı, doğa ve şehir silüetlerini içine alan arka plan çizimlerinin sanat galerisinden çıkmış hissi vermesi ve kullanılan renk paletinin canlılığıyla birlikte iki bin dört yapımı Howl'un Yürüyen Şatosu, iki bin yirmi üç yılında vizyona giren Miyazaki'nin son filmiyle birlikte en iyi görselliğe sahip film olarak ön plana çıkıyor.
Ana karakterleri Sophie ve Howl ile birlikte statik olmayan ve hikaye akışı içerisinde sürekli gelişen bir ana ikiliye sahip olan yapım, Sophie üzerinden özgüven ve aidiyet üzerine çeşitli söylemler oluştururken, Howl özelinde ise Jungvari psikolojinin edebiyat ve sinemada da sıklıkla karşımıza çıkan benlik, gölge ve maske üçlüsü arasında kişiliği bölüştürme dürtüsünün akılda kalıcı bir yansımasını oluşturuyor. Nitekim Howl, kendisi de belirttiği gibi dış görünüşü ve diğer insanlar tarafından nasıl algılandığına aşırı önem yükleyip kendisine bir beyaz atlı prens maskesi oluştururken, kafasında kurduğu imajının bozulmasına tahammül dahi edemeyen, içinde bulunduğu durum ve yaklaşan tehlikelerle ilgili birçok korkusu ve tedirginliği bulunan hassas bir benliğe sahip. Bunların üstüne konuşan ateş Calcifer, konuşamayan lanetli korkuluk Şalgam ve Howl'un genç ve sevimli çırağı Markle'dan oluşan yardımcı karakter grubu da Howl'u Ghibli filmlerinin en iyi kasta sahip filmi konumuna getiriyor. Miyazaki'den bekleneceği gibi yine savaş odaklı anlatımın içerisine yerleştirilmiş pasifist mesajlarla dolu olan yapım, aynı zamanda oldukça dozunda verilen bir aşk hikayesi tasviri de sunuyor. Bütün bu enfes özelliklerine rağmen Howl'un Yürüyen Şatosu'nu listenin zirvesine yerleşmekten alıkoyan unsur, orta kısımlarda fazla basite indirgenerek bir sonraki halkaya bağlanan olay örgüsü tasarımı.
Videoyu bu noktaya kadar dikkatli takip ettiyseniz Miyazaki ve genel olarak Ghibli filmlerinde iki ana temadan sıklıkla bahsettiğimiz çıkarımını yapmış olma ihtimaliniz yüksek. Savaş karşıtlığı ve tabiata saygı. bin dokuz yüz seksen sekiz yılında çıkan Komşum Totoro, bir önceki anime Howl'un aksine doğayla bütünleşme temasını yansıtan bir yapım. Anneleri tedavi için hastanede yatarken kırsalda bir eve taşınan bir ailedeki iki kız kardeş üzerinden şekillenen film, bu iki çocuğun annelerine olan hasretlerini kalplerinin bir köşesinde yaşarken kendilerini hayatın akışına kaptırmalarını ve aynı süreç içerisinde yaşadıkları bölgedeki ormanın koruyucu ruhu olan Totoro ile yollarının kesişmesini anlatıyor. Esas odağı karmaşık olaylar zinciri kurgulamaktan bir hayli uzak olan Totoro, ana hedef kitlesi olarak seçtiği çocuklara daima pozitif duygular empoze etmeyi hedefleyen ve bunu olağanüstü bir akıcılık ile başarabilen bir anlatı. Filmin düğüm ve çözüm bölümlerinde içine alan son bölümdeki ana çatışması bile bir çocuk filmi için en uygun öğretileri içinde barındıran didaktik bir tonla oluşturulmuş. İzleyicisini güzel duygulara sevk eden atmosferini ve müziklerini, kurguladığı kusursuz anlatım dengesiyle birleştiren Tonari no Totoro, bizim nazarımızda şu ana kadar yapılmış en başarılı çocuk filmi.
Listemizin zirvesinde manidar bir şekilde Ghibli'nin bayrak taşıyıcısı Hayao Miyazaki değil, kariyerini tanımlayan film ile diğer büyük usta Isao Takahata var. Takahata'nın yönetmenliğinde bin dokuz yüz seksen sekiz yılında vizyona giren Ateşböceklerinin Mezarı, İkinci Dünya Savaşı sırasında asker babalarından savaş nedeniyle ayrı olan ve annelerini de Kobe bombalanması sırasında kaybeden on dört yaşındaki Seita ve dört yaşındaki Setsuko isimli iki kardeşin hayatta kalma çabaları etrafında şekillenen bir anlatı. Film daha en başından iki karakterimizin elem kederini seyircisine açık etmiş olsa da, olayların başlangıcına geri döndükten sonra bile hikayenin dramatik ağırlığı ve duygusal yoğunluğu her daim en üst seviyede kalıyor. Hikayenin başlarında kahraman olarak gördüğü babalarının geri döneceğine inanan Seita ve saflığıyla olayların vehametinden bir haber olan Setsuko'dan etkilenip bir umut olduğunu hissediyor. Sonrasındaki süreçte kimsesiz çocuklara adaletli davranmayıp korumayan akrabalarından nefret ediyor ve devamında gururundan ödün vermeyip kardeşini de yanına alan Seita'ya inanıp iki çocuğun bir şekilde tek başlarına hayatta kalabileceğine inanmak istiyoruz. Sonucu en başından bilsek bile. Seita ve Setsuko ile o kadar fazla bütünleşiyoruz ki film sona erdiğinde bile onları acılarını paylaşıp kısa yaşamlarının şahidi olduğumuz gerçek insanlar olarak görüyoruz. Ateşböceklerinin Mezarı olağanüstü görsel imgeler ve müziklerle birleştirdiği duygu yüklü hikaye anlatımıyla seyircisini filmin her saniyesinde katarsis yaşayabilmeye yakın tutacak şekilde içine alırken, savaşın kahramanlığı ve vatanseverliği ön plana çıkaran yüceltici aktarımlarından ayrılarak birçok faciaya yol açan gerçek yüzüne odaklanmamızı ve geride kalan sayısız isimsiz kurbanı düşünmemizi sağlıyor. Filmin belki de en büyük mahareti ise bunu yaparken olay örgüsünün ana hatlarını Japon ulusunun uğradığı trajik bir haksızlık şeklinde kurgulamayıp dönemin faşist Japon İmparatorluğu'nun bu savaşlardaki rolünün ne kadar büyük olduğunu izleyicisine sezdirmesi. Seita'nın Büyük Japon İmparatorluğu'nun savaşı kaybettiğini öğrendiğinde yaşadığı büyük şok, dönemin Japon otoritelerinin yıllar boyunca halkı, uluslarının ve ideallerinin diğer bütün milletlerden üstün olduğuna inandırmak için ne kadar güçlü bir propaganda ve beyin yıkama politikası izlediğini gösteriyor. Seita'nın içinde bulundukları zor koşullar içerisinde en büyük dayanağı olan savaşı eninde sonunda Japonya'nın kazanacağına ve babalarının geri döneceğine dair sarsılmaz inancının savaşın kaybedildiği gerçeğiyle yüzleşince tamamen yıkılması ve buna bağlı mental çöküşünün resmedilme biçimi, Takahata ve ekibinin savaşı tek boyutlu ele almayan eşsiz bir savaş karşıtı anlatı oluşturabilmesindeki kilit noktalardan birisi. Sonuç olarak Ateşböceklerinin Mezarı, özünde oldukça sade ama evrensel değeri olan bir hikayeyi mükemmel bir sinematografi ve kusursuz bir edebi üslupla birleştirerek tek boyutluluktan uzak olağanüstü bir modern trajediye dönüştüren ve asla unutulmayacak bir şaheser.
なんでホタルすぐ死んでしまうん？